Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama uzun zamandır size Brawl Stars'la alakalı bir video atmadım. Brawl Stars'ın bildiğiniz kadarıyla yeni sezonu geldi. Aşamalı maçlarında yeni sezonu başladı ve ayrıca mega kutular gitti maalesef ki. Keşke mega kutular sonsuz olsaydı. Ve bugün size bana çıkan birkaç yeni karakteri göstereceğim. İlk başta bana Angelo çıktı. Ya aslında bunun çıkmasını pek istemiyordum ama neden çıktı bilmiyorum. Yani şu günlük star hediyeleri var ya. Bir dakika şunu çevirelim. Yani bu nasıl harita, az önce oynadım neyse. Yani şu günlük star hediyeleri var ya, ona bastım. Ya onu açıyordum. Tam bastım. Efsanevi yazdı ilkten. Ender'den bir anda efsaneviye çıktı. Ve yanlışlıkla elim dokunduğu için Angelo çıktı. Yani garip, yani yanlışlıkla birisinin, başka kişiler yanlışlıkla eli dokunduğunda muhtemelen kötü kötü şeyler çıkar. Veya bu karakterleri çıkarmak için uğraşıyorlardır. Ben yanlışlıkla dokunduğumda çıkıyor yani, saçma. Neyse. Sonra bilin bakalım ne çıktı. Janet çıktı arkadaşlar. Yine aynı şekilde şu günlük star hediyelerinden Ender'den bir anda efsaneviye yükseldi. Sonra ben kardeşime gösteriyordum bak efsanevi çıktı diye. Tam o sırada parmağım yine yanlışlıkla dokundu ve Janet çıktı. Harbiden gerçekten yanlışlıkla olduğunda çıkıyor. Yani bilerek dokunduğumda falan çıkmıyor. Garip bir şey bayağı. Ama Janet çıktığı için gerçekten sevindim. Ama Angelo'yu pek oynamam ya. Angelo yani ne bileyim. Garip bir karakter, pek sevmedim. Şimdi sizinle birlikte bir Janet'la knockout'a girelim isterseniz başka. Ha bir de ben Colette'i aldım arkadaşlar. Size bir tane daha söylemiş olayım. Colette'i nereden aldım biliyor musunuz? Hani şimdi destansı savaşçılar 170 elmasla alınıyor ya. Şurada göstereyim. Durun. Nerede? 170 elmasla destansı savaşçı alabiliyoruz ya. Ben de uzun zamandır Colette'i almak istiyordum. 170 elmas biriktirip aldım ama bakın hiçbir şekilde Brawl Pass Plus'ın, Brawl Pass'in falan yok. Normal bir şekilde Brawl Pass'in falan normal. Kaç gün elmas biriktire biriktire aldım. Eğer siz de oyunlara para yatırmak istemiyorsanız ama yine de karakter almak istiyorsanız böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Mesela ben birkaç gündür biriktiriyorum. 106 elmasım var. Şu anda Melody için biriktiriyorum. Umarım Melody'yi de alabilirim. Colette'i de aldıktan sonra maksimum seviye yaptım ve şu an hiper şarjı almak için altın biriktiriyorum.
İlk başta Colette'le mi başlayalım, Janet'la mı? Bence Janet'la başlayalım. Çünkü Janet az seviye ve uzun zamandır oynamıyorum kendisiyle. Yeni çıktı bu arada bu karakterler. Sadece Colette'i birazcık önceden aldım. Yani mega kutular varken Colette'i almıştım ama size video çekmediğim için siz göremediniz yani.
Flying high as a kite and ready to fight.
Uf, videonun başından beri çok konuştuğumu fark ettim. <laughs> Fazla çok konuşmuşum herhalde. Bayağı fazla konuşmuşum.
Rocket fueled awesomeness.
Harbiden boğazım ağrımış ha. Bakın bunun ultisi böyle büyüyor. Aa, karşıda Janet var.
Bummer.
Ve çok kötü oynadığım için öldüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kabul ediyorum bunu. Bir kaçsana bir. At onu. Kaçıp dursa geri zeka. Neyse. Evet, başaracağız arkadaşlar. İnternetim birazcık kötü çekiyor olabilir. Modeme yakın değilim. Janet. Öldüreceğim seni Janet. Bizim takımdan yine biri öldü çünkü mallar. Neden bu kadar kötü oynuyorlar ki? Kendime bak. Bir de. Şimdi muhtemelen ben bunu dedim ya, yoruma şey yazacaklar. Sen kendine baksana.
Sorry, can't see you from up here.
Evet arkadaşlar, yani bu karakteri yeni aldım. 3 seviye. O yüzden bu karakterle kötü oynamam normal bir şey. Lütfen böyle davranmayın insanlara.
Don't be a downer.
Hemen gördüğünüz gibi yok edelim Janet'ımızı da. Gördüğünüz gibi bu turu iyi oynadım ama bu tur gerçekten iyi oynadım. Kabul ediyorum. <laughs> Neyse, evet. Şimdi Colette'imizi deneyelim. Evet, star hediyemiz geldi. 4 parmakla aniden basacağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Çünkü şanssızım abi. Şanssızım. Bu arada ben geneyi açıyorum. Hatta bayağı az kaldı. 200 şey kaldı. Clancy'yi almayacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü Clancy bence geneyle bir tutulamaz.
Evet, şimdi Colette'i oynayalım bakalım. Sonra da Angelo ile bir tur atarız. Colette'e hiper şarj alacağım bu arada arkadaşlar. İlk 11 seviye karakterim olabilir bu. Aslında Lily'yi 11 seviye yapabilirdim ama onun hiper şarjı yok. O yüzden ona şu anlık yani 10 seviye yeter diye düşündüm.
Hello, hello, hello.
Bununla bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Bence iyi oynayabilirim. Bu karakterle bayağıdır oynuyorum ben. Bayağı iyi bir karakter. Bu da herhalde Piper gibi uzaktan atınca biraz daha fazla hasar veriyor diye biliyorum. Ulti atacak, ulti atacak. Atmadı. Hayret.
Going in my
Collette bence en sevdiğim karakterlerden biri bu arada arkadaş. Bence güzel bir karakter. Evet, 7500 kupa oldum. Bayağı kastım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Angelo ile oynayalım biraz.
Awesome, my fabulous wings.
Angelo karakterini pek sevmiyorum. Görünüş de bence iyi bir şey, iyi bir karakter değil yani. Görünüşünü de iyi tasarlayamamışlar. Bence garip bir karakter yani. Ben bununla pek iyi de oynayamıyorum zaten.
My mind is clear.
Ya iyi oynayan oynar tabii ki ama yani ben sevmiyorum. Ben oto basılan karakterleri daha çok seviyorum galiba. Gerçi Jump'la o kadar oto basmıyorum uzağa atması için ama yine de yani böyle 2 saatte beklemek iyi atması için garip. Ben pek sevmedim arkadaşlar. Öf, modem. Modem çok uzaktı arkadaşlar birazcık odama. O yüzden internetim birazcık çekmiyor.
Rocking the bougie bayou
Tatil nasıl gidiyor bu arada arkadaşlar? Yani okullar açılmak üzere. Evet, ne kadar istemesek de olacak. Maalesef. Nefret ediyorum şu okuldan ya.
Bless your heart. Sugar and spice.
Umarım herkes istediği okula gider arkadaşlar bu sene. Umarım LGS'ye girenler, YKS'ye girenlerin sınavları da güzel geçmiştir. Neden şu an durduk yere bunu dedim hiç bilmiyorum.
Out of my way, jabroni.
Ha bu arada bende Jackie'nin şey kostümü var, gördünüz mü? Az önce dur göstereyim de.
Nerede? Ay çıktım yanlışlıkla. Jackie'nin bende dalga ustası Jackie kostümü var. Bu da Star'dan çıktı. Her şey Star'dan çekiyor. <laughs> Şanssızım dedikten sonra benim şans. Neyse evet, Piper'la da bir tur atalım. Piper'la aslında normalde küçüklüğümden beri ne kadar seviyesini yükseltsem de pek iyi oynayamıyordum. Sonra aşamalı maçlarda falan oynamaya başladım ve nedense Piper'ı oynama isteği geldi bana bir anda. Böyle video falan çıkıyor biliyor musunuz karşıma, böyle Piper vs falan atıyorlar. Bayağı iyi oynuyorlar. Ben dedim ki ben neden bu kadar iyi oynayamıyorum dedim ve Piper'ı kasmaya başladım. Lan! Evet, Piper'la çok iyi oynuyorum demiştim değil mi ben az önce? <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel oynarım Piper'la ya. Mükemmel oynarım. <laughs> Ama ben onun oradan çıkacağım nereden bileyim? Ben o Leon'un oradan çıkacağım nereden bileyim arkadaşlar ya? Harbiden hile var bu oyunda.
Give me some sugar.
Bu sefer de ben burada doğdum. Umarım karşıma biri çıkmaz. Şurada biri var mı? Çalıları bile kontrol etmeye başladım. Yürü yürü. İşlemiyor. Şurada Bibi var. Belki onu alabilirim. Ya git bir Frank. Nefret ediyorum senden. Onlar orada birbirlerini yesinler. Biz de birinci olalım <laughs> arkadaşlar. Lan. O oradaydı ve bana saldırmadı mı az önce? Harbiden çok garip hissettim. Ulti atacak. Ulti attı.
My stars.
All Masters. Evet. Ben size ne dedim? Mükemmel oynarım dedim değil mi? Gerçi böyle bir şey demedim ama yine de mükemmel oynadığımı gördünüz siz de değil mi? Ama gerçekten güzel oynuyorum bu arada. <laughs> Neyse bir de düello atalım. Bu son turumuz olsun artık, ondan sonra kapatalım videoyu. Oha, karşıdaki de Piper almış. Piper vs. Wow, bakalım kim kazanacak.
Give me some sugar.
Dream Castle mı? 2024 Lollipop emojisi mi? Lan! Benim internetim var ya. Ama haksızlık ki ya. Benim internete bak abi. Atacak oradan. Öleceğim işte. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi benim internetim yüzünden.
Leave me alone!
Evet, gördüğünüz gibi uçacak şimdi birazdan. Gördüğünüz gibi attı. Öleceğim. Çünkü internetim bok gibi. Öldüm. Niye ulti atıp öldürmüyorsun ki şu an beni? Aa, ölmüşüm ki. <laughs> Çok garip değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi mükemmel oynarım ama internetten ölüyoruz işte. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım tatiliniz iyi geçiyordur. Umarım bu videoyu izlersiniz. O zaman herkese iyi günler dilerim. Görüşürüz. Bay bay.